İyi günler. 2 Kasım 8 Kasım tarihleri arasındaki A101 aktüel ürünlerinde Samsung 4K Android TV 21.000 lira. Onvo 55 inç Ultra HD TV 10.000 lira. Onvo 32 inç HD LED TV 3200 lira. Realme 9 Pro cep telefonu 7699 lira. Piranha klavye mouse set 249 lira. Go Smart kulaklık 149 lira. Seç No Frost buzdolabı 13.999 lira. Seç 9 kiloluk çamaşır makinesi 8600 lira. Seç bulaşık makinesi 7200 lira. Goodwest midi fırın 799 lira. Onvo mikrodalga fırın 1500 lira. Phantom süpürge 2200 lira. Kiwi çay makinesi 479 lira. Seramik tavanlı ütü 399 lira. Volta elektrikli bisiklet 16.990 lira. Koltuk takımı 7990 lira. Tekli katlanır yataklı koltuk 3490 lira. Terapi süngerli yatak 1290 lira. Piknik masası 279 lira. Motivasyon matarası 149 lira. Cam matara 49,90. Metal raf 129 lira. İki katlı sepet 129 lira. Trend saklama kabı 19,90. Trend üçlü saklama kabı 32,50. Balık gözleme tavası 279 lira. Katlı cam sunumluk 49,90. Canlı para çiçeği 22,90. El yüz havlusu seti 47,90. Çift kişilik yorgan 400 lira. Tek kişilik yorgan 349 lira.
Kadın sweatshirt 129 lira. Erkek sweatshirt 129 lira. Baby Turco bebek bezi çeşitleri 179 lira. Milo 32 rulo 3 katlı tuvalet kağıdı 129 lira. Milo 12 rulo 3 katlı kağıt havlu 89 lira. Ritim oda kokusu 89,50. Peros toz deterjan 179,90. Çiçeğim 3 litrelik sıvı deterjan 79,90. 5 litrelik Torku ayçiçek yağı 169 lira. Seyidoğlu krema 900 gramlık 54,90. 1 kiloluk bahçıvan süzme peynir 99 lira. 10 kiloluk başhan pirinç 200 lira. Arbel kırmızı mercimek 2,5 kiloluk 77,90. Burcu domates salçası 1,5 kiloluk 79,90. 1 kiloluk Pınar siyah zeytin 69,90. Nesquik toz içecek 45 lira. Dana Stick Burger 360 gramlık 84,90. Boli meyveli içecek çeşitleri 3 litrelik 26,50. 250 gramlık ceviz içi 69 lira. Oyuncak peluş çeşitleri 89,90. Barbie kariyer bebek 99,90. Dolu güzellik masası 329 lira. Oyuncak piknik sepeti 59,90. Oyuncak altılı yumurta boyama seti 27,90.